Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, bölgenin muhtarları, kanaat önderleriyle buluştuktan sonra Deva Partisi'nin Gebze ilçe binası açılışında konuştu.
İlçe teşkilatımızın değerli başkanları, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, teşkilat mensuplarımız, sevgili Gebzeli gönüldaşlarımız, bu program vesilesiyle diğer illerimizden gelip bizlerle beraber olan çok değerli konuklarımız, değerli teşkilat mensuplarımız, ulusal ve yerel basınımızın değerli temsilcileri, ekranları başında ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Gebze ilçe binamızın açılış törenine hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, bizler Deva Partisi'ni kurarken çok temel bir ilkeyle yola koyulduk. Demokrasi için, milletimizin sesini egemen kılmak için yola koyulduk. Ülkemizde yaşayan her bir vatandaşımızın haysiyetini korumak için yola koyulduk. Vatandaşlarımızın can güvenliğini, hak güvenliğini, mal güvenliğini koruyan bir yönetim anlayışı için yola koyulduk. Üstümüze düşen büyük sorumluluğun da farkındayız. Deva Partisi değerli arkadaşlarım, tüm hakların güvencesi. Deva Partisi, özgürlüklerin partisi. Demokrasimize karşı yönelen her türlü kalkışmanın karşısında dimdik duranların partisi Deva Partisi. Milletin iradesini her şeyden üstün tutanların partisi. Koşullar ne olursa olsun, hukuk devletinden ve hukukun üstünlüğünden asla vazgeçmeyenlerin partisi. Deva Partisi hiçbir vesayet odağına siyasetin üstünde bir güç atfetmeyenlerin partisi. Halkımızın verdiği yetki dışında, meşru siyasetin dışında başka yerlerde gözü olmayanların partisi Deva Partisi. Hiçbir güç Deva Partisi'nin yükselişinin önünde duramayacak. Hiçbir engel, hiçbir tehdit Deva Partisi'ni yıldırmadı, yıldırmayacak. Bundan emin olun. Değerli arkadaşlarım, bugünkü iktidar ülkemizi gerçekten bir korku tüneline soktu. Bu korku tünelinde neler var biliyor musunuz? Mafya var, çeteler var, suç örgütleri var. Karanlık yapılarla iş tutan siyasetçiler, bürokratlar ve medya mensupları var.
Menfaat çatışması çıkınca ortaya saçılan pisliklerden anlıyoruz ki şu anda tam bir menfaat şebekesi ülkemizde maalesef kurulmuş durumda. Tıpkı 1990'lardaki gibi. Hatırlıyorsanız 90'lı yıllarda böyleydi. O 90'lı yılların ağır ağır atmosferin üzerine bir de ne eklendi? 28 Şubat'ın baskı iklimi eklendi. 28 Şubat'ın baskı iklimi. Asker vesayeti vardı. Korku hüküm sürüyordu. Adaletsizlik günlük sıradan devlet uygulaması haline gelmişti. Demokrasi, hukuk, özgürlükler hepsi ayaklar altında. Ve yine ülkemiz derin bir ekonomik kriz içindeydi. O 2001'i hepiniz hatırlıyorsunuzdur. 2001 yılına geldiğimizde döviz kurları patlamış, gecelik faizler tam %7500 olmuştu arkadaşlar. %7500 gecelik faizler bahsediyoruz. Tam 20 tane banka batmıştı, 20. O bankaların hepsinin de yükü devletin üzerine kalmış. Hepsi. Esnaf kepenk açamıyordu. Başbakanlık binasının önünde yazar kasalar fırlatılıyordu. Hatırlayalım o günleri. Halkımız fakirlikle baş başa. Tıpkı bugünkü gibi, bugün. O günlerde önünde yazar kasa fırlatılan Başbakanlık binasında kimlerin odası vardı şöyle bir hatırlayalım. Bazıları rahmetli oldu. Ama yine bugünkü gibi her krizin ortağı olan Sayın Bahçeli'nin odası da o Başbakanlık binasında. Bunu unutmayın. Mafyaların, çetelerin sokaklarda cirit attığı, toplumun ayrıştırıldığı, insanların ötekileştirildiği ve baskı gördüğü günleri unutmayın. Siyasi kriz, hukuki kriz, ekonomik kriz, hepsi bir arada aynen o günlerde de yaşandı. Tıpkı bu günlerde. Bakın, o günler bugünlere çok benziyor. Krizlerin ortağı, küçük ortak yine iktidardaydı. Gün geliyor, devran değişiyor ama krizlerin ortağı yine o gün de ortak, bugün de ortak, küçük ortak. Her birimiz o dönemde kendi hayatımızda çok büyük acılar çektik. O 1990'ların karanlığında, o 28 Şubat'ın karanlığında çektiğimiz ızdıraplara hepimizin ailesi de tanık.
Kadınların eğitim hakları sırf başlarındaki örtü nedeniyle gasp ediliyordu. Bunlar yaşadı bu ülke. Ama ne oldu? Hiçbir zorluk umudumuzu kaybetmemize neden olmadı. Hiçbir karanlıkta sonsuza kadar sürmedi. Başındaki örtü nedeniyle hakları gasp edilen kadınlar 2002 seçimleri ve sonrasında bir tarih yazdılar. Analarının ak sütü kadar helal olan haklarını o mücadeleyle kazandılar. Unutulmaz bir mücadele veren kadınlar adlarını dünya demokrasi tarihine de yazdırdılar. Paşaların 1000 yıl sürecek dedikleri o devir, o 28 Şubat devri tepetaklak oldu. Kazanan yine hak mücadelesi oldu, hak. O günün zorbaları, o gün baskı kuranlar da kaybedenler oldu. Değerli arkadaşlar, o günlerden bu yana gerçekten neredeyse 20 yıl geçti. O günlerden bu yana gün oldu, devran döndü. Bugün maalesef bambaşka bir baskı iklimindeyiz arkadaşlar. Bambaşka bir baskı iklimi. Şimdi dünün ezilenlerinin onurlu mücadelesiyle iktidar koltuğuna oturanlar başkalarını ezmeye başladı. Başkalarını. Maalesef Türkiye şu anda kazanımların birer birer yakıldığı bir ülke haline geldi. Hatırlıyorsunuz. Bir İstanbul Sözleşmesi vardı. İstanbul'da yapıldığı için Türkiye'nin Avrupa'ya öncülük ettiği bir sözleşmeydi. Adı bile İstanbul. İmza yeri İstanbul. Bakın bu sözleşmenin konusu neydi biliyor musunuz? İstanbul Sözleşmesi'nin konusu kadınlar olan şiddetin önlenmesi ve aile içi şiddetin önlenmesiydi. Bunlar bizim için, Deva Partisi için kırmızı çizgilerdir arkadaşlar. Kırmızı çizgiler. Bu uluslararası sözleşme de işte o kırmızı çizgilerimizin zaten sözleşmesidir. Bu ülkede kadına şiddet bir gerçek mi? Gerçek. Aile içi şiddet var mı? Var. Ama geçtiğimiz aylarda ne oldu? Sayın Cumhurbaşkanı tıpkı askeri vesayet dönemi gibi bir gece yarısı imza attı. Ve bir gece yarısı kadınların kazanımları ellerinden uçtu gitti. Şiddete karşı güvence sağlayan sözleşmeden çekilme kararı alındı.
Biliyorsunuz uzunca bir süredir bu iktidar Türkiye'yi karanlıktan yönetilen bir ülke haline getirmişti zaten. Bunlar Türkiye'yi karanlıkta alınan kararlarla yönetilen bir ülke haline getirdiler. Değerli arkadaşlar, peki biz ne yaptık? Deva Partisi olarak kadınların tüm haklarına dün olduğu gibi bugün de sahip çıktık. Kazanımların korunması için derhal harekete geçtik. Ve kadına yönelik şiddete sessiz kalmanın, şiddete ortak olmak anlamına geldiğini bilerek Danıştay'da iptal davasını açtık. Çünkü biz ülkemizde maalesef kadınların hayatını kaybettiğini görüyoruz. Potansiyel katilleri cesaretlendiren her türlü adıma karşı dik durmamız gerektiğini de biliyoruz. Değerli arkadaşlar, bakın Cumhurbaşkanı'nın attığı imza gereği İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğü 1 Temmuz'da sona eriyor. 1 Temmuz'a ne kadar kaldı? Şurada 2 gün var. Ancak Danıştay'ın bunu engelleme hakkı var. Engelleme yetkisi de var şu anda. Danıştay'ın yürütmeyi durdurma yetkisi var. Biz başvurumuzu yaptık. Ben buradan Danıştay üyelerine seslenmek istiyorum. Danıştay üyeleri şu anda üzerine düşen tarihi sorumluluğun farkında olması lazım ve bu sorumluluğun da gereğini yerine getirmeleri lazım. Danıştay'ı biz yürütmeyi durdurmaya ve potansiyel katillerin yüreklenmesine izin vermemeye buradan sizin huzurlarınıza tekrar davet ediyorum. Kadınların kazanımlarına zarar vermek gerçekten çok önemli bir konu ve Danıştay'a sesleniyorum. Buna ortak olmayın diyorum. Yürütmeyi durdurun ve kadına şiddetin, aile içi şiddetin büyümesine engel olun diyorum. Değerli arkadaşlarım, eski Türkiye'nin baskıcı uygulamalarıyla bugünkü baskıcı uygulamalar arasında aslında ortak bir nokta var. Tarihimizdeki en şiddetli tartışmalar, ideolojik kutuplaşmalar ve rejim kavgaları maalesef hep kadınlar üzerinden yürüdü yürüyor. Çağdaşlık tartışmaları kadının konumu üzerinden yapıldı. Laiklik kadının kıyafeti üzerinden tartışıldı. Dindarlık kadının başörtüsüyle anıldı. Ama biz her konuda kadının tartışmanın meselesinin ortasına konulmasına karşıyız. Bunu kabul etmiyoruz. 90'lı yılların karanlığında eğitim hakkı için, özgürlük için mücadele eden kadınların nasıl yanında olduysak, bugün de kadınların yanındayız. Bugün de kadınların haklarına göz koyanların karşısında dimdik durduk duracağız. Değerli arkadaşlarım, ben bugün buradan açıkça bir zamanlar Sayın Erdoğan'a güvenip oylarını esirgemeyen vatandaşlarımıza da şöyle bir seslenmek istiyorum.
Bakın, bu söyleyeceklerim önemli. Vaktinde AK Parti'ye gönül vermiş dostlarımıza da burada huzurlarınızda tekrar seslenmek istiyorum. Bu gidişatın içinden geçmekte olduğu bu dönemin sizlerin kalbini kırdığını da gayet iyi biliyorum. Demokratik kazanımlardan geri adım atılmasına razı olmadığınızı da biliyorum. Bu söylediklerim hep zamanında AK Parti'ye gönül vermiş vatandaşlarıma. Ben vatandaşlarımızın haktan, hukuktan vazgeçmediğini gayet iyi biliyorum. Ülkemizi 90'lı yılların karanlığına döndüren bu iktidara ve ortaya dökülen tüm kirli ilişkilere tepkili olduğunuzu da biliyorum. Mafyanın siyasi gündemi belirlediği, siyasetçilerin çetelerle iş tuttuğu bu günleri içinize sindiremediğinizi biliyorum. 28 Şubat karanlığını üstümüzden alsın diye desteklediğiniz, oy verdiğiniz kişilerin bugün 28 Şubatçılarla beraber yol yürümesinden rahatsız olduğunuzu da biliyorum. Rotayı ben çiziyorum diyen Perinçek'e, krizlerin ortağı Bahçeli'ye razı olmadığınızı da biliyorum. AK Parti'ye gönül vermiş, 2002'de, 2007'de, 2011'de, 2015'te destek vermiş vatandaşlarımız, siz gidin Bahçeli ile ortak olun, siz gidin Perinçek'le ortak olun diye vermedi ki bu desteği. Onların gönlünde yatan başkaydı. Ben işte o vatandaşlarımızın vicdanına güveniyorum. Çünkü sizler bu ülkede yapılan haksızlıklara göğüs germiş insanlarsınız. Sizler verdiğiniz haysiyet mücadelesini zaferle taçlandırmış insanlarsınız. Biliyorum bu ülkede herkes için hak, herkes için özgürlük, herkes için refah diyenlerin yine sizler olacağından ben eminim. Gelin eski mağdurların yeni mağduriyetlerine sessiz kalmayacağımızı hep beraber gösterelim. Gelin tüm menfaat şebekelerine bir kez daha dur diyelim, son verelim. Gelin kadınlar üzerinden yürütülen bu kutuplaşmaya artık son verelim. Hep beraber yapalım bunu. Kadınların haklarını ve kazanımlarını hep beraber koruyalım. Gelin yepyeni bir birliktelikle ülkemize hep beraber hizmet edelim. Gelin umut olalım, gelin deva olalım.
Unutmayın arkadaşlarım, Deva Partisi varken kimse kimsenin hakkına göz koymayacaktır, koyamayacaktır. Deva Partisi herkesin can güvenliğinin, hak güvenliğinin ve mal güvenliğinin garantisi olacaktır. Senelerce mücadele ederek kazandığınız tüm hakların teminatı biz olacağız, biz. Çok açık bir şekilde diyoruz ki kimse artık bu ülkede bir başkasına üstünlük taslayamaz. Çünkü artık Deva Partisi var. Değerli arkadaşlarım, menfaat şebekelerinden, ekonomik darboğazdan ve politik sıkışmışlıktan nasıl kurtuluruz biliyor musunuz? Burada bakın, kadınların aklı, fikri ve emeği mutlaka her türlü çalışmamızın içinde, yayında olmak zorunda. Ancak böyle kurtuluruz. Ben de ülkemizin demokrasiye değer veren tüm kadınlarını bu vesileyle Deva Partisi çatısı altına davet ediyorum. Gelin, gelin hep beraber nasıl 28 Şubat 1000 yıl devam etmediyse bugünkü devran da 1000 yıl sürmeyecek. En kısa zamanda sona erecek diyorum. Hep beraber diyelim bunu. Nasıl ki 28 Şubat zulmünü bu ülkenin utancı olmaktan sizler çıkarttıysanız, gelin bugünümüzü de beraber kurtaralım diyorum. Çocuklarımız için, ülkemiz için gelin hep beraber mücadele edelim diyorum. Değerli arkadaşlarım, biz her an halkımızın içinde, halkımızla beraber sorunların çözümü olacağız. Bu milletin aklıyla, onuruyla, gururuyla alay eden zihniyeti gittiğimiz her yerde anlatacağız. Milletimize kulak vereceğiz. Toplumun gerçek gündeminden asla sapmayacağız. Biz Deva Partisi olarak bu ülkenin tek umudu olduğumuz bilinciyle çalışıyoruz, çalışmamıza devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, ben bu vesileyle tekrar şampiyon ilimiz Kocaeli'ne ve Kocaeli'nin bu güzel ilçesi Gebze İlçe Teşkilatı'na tekrar başarılar diliyorum. Bu açılış töreni vesilesiyle bizlerle beraber olan, evlerinin camlarından, balkonlarından bizlere iştirak eden tüm komşularımıza da buradan huzurlarınızda selamlarımı iletiyorum.
Bugün bizlerle beraber olan Kocaeli'nin tüm ilçe başkanlarına, ilçe teşkilat mensuplarına teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Yakın illerden ve uzak illerden bugün bizlerle beraber olan tüm arkadaşlarıma, Deva Partisi çatısı altında toplanmış, gündüz demeden, gece demeden çalışan, çok çalışan tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ve tekrar Gebze İlçe Başkanlığımızın hizmet binasının Gebze için, bu güzel ilçemiz için hayırlı çalışmalara vesile olmasını diliyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.